Birinci tur kuralı öncelikle hayırlı olmasını diliyoruz. 11, 12 ve 13. sırada bitiren takımlar bir tarafta, 16, 15, 14. sırada bitiren takımlar bir tarafta. Emrah, önce seninle başlayalım. İlk çeken takım, istediğin çekebilirsin orada. Evet, açalım. Mezun Glava, ilk çıkan takım Mezun Glava takımı. Davut, sen buradan bir tane takım seç.
Çek hadi.
Evet Ali. Mezun Glava takımının rakibi Bager Spor.
Mezun Gladbach mı?
Evet. Bager Spor.
Oh, bu iyi oldu. Yavaş oynamak iyi oldu.
Birinci tur maçları.
Kırmızı baklava.
Evet Hakan, sen seç buradan bir tane.
Çotanak.
Evet, Çotanaklar 28 takımıyla Davut, sen buradan seç bir tane takım. Buradan Dolunay Center falan mı? Hamit Deresi. Evet, Hamit Deresi takımı eşleşti. Ve son maçta Dolunay Center ile Yeniçeri Spor karşılaşıyor. Alalım kamerayı istersen şöyle bir. Evet. Alayım, şöyle de gösterelim. Mezun Glaba, Bager Spor, Çotanaklar 28, Hamit Deresi, Yeniçeri ve Dolunay Center. Bütün takımlara hayırlı olsun diyoruz.